Herkese tekrardan merhaba dostlarım. Kripto paralarla ilgili son durumlar nedir? Neler olabilir? Neden buradayız? Neden hala kripto para alıyoruz? Ve piyasada e, nasıl ilerlememiz lazım? Bunları konuşacağız arkadaşlar. Sorunlara odaklanmıyoruz, çözümlere odaklanmamız lazım. Şu an ortada bir sorun var, kötü giden bir piyasa var. Biz de ağlamak yerine arkadaşlar, kendimizi parçalamak yerine e, buna bir çözüm bulmamız lazım. Ne yapalım? Yani kesin bir çözüm gerekiyor arkadaşlar. Güzellemeler yapmayacağız. Olayları saptırmayacağız. Gerçekleri konuşacağız güzel kalpli arkadaşlar. Şimdi uyandık. Bakın sesim soluğum gidiyor. Ya, nasıl yattığımı bilmiyorum. Nasıl uyandığımı bilmiyorum. Piyasayı takip et, takip et. Yıllardır takip et. Yıllardır burada bir e, kazanç bekle arkadaşlar. Karşılığını alamıyoruz. Emeklerimizin karşılığını alamıyoruz. Ve bu sefer de diyoruz ki biz nasıl bulaştık buraya? Nereden geldik? Bizi buraya kim getirdi? Bu sefer sorgulamaya başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın. E, bu bir iş, bu bir ticaret. Yani biz buraya bir para yatırdık. Bu paranın karşılığında kazançlar almaya çalışıyoruz. Herhangi bir işe de yatırabilirdik. Bu da farklı bir iş modeli. Buraya bir para yatırdık ve uzun dönemde zarar ediyoruz arkadaşlar. Ve bu ufak paralar değil. Gerçekten büyük tutarlarda paralar kaybediliyor. Globalde kaybedilen bir para. Herkesin parası gidiyor. Yani e, biz kaybederken kazanan başka insanlar da yok. Giriyorsun Twitter'a, sosyal platformlara beş yüz bin tane paylaşım. Herkes diyor ki öldük, bittik, ne yapacağız, nasıl ilerleyeceğiz diye. Arkadaşlar şimdi e, hani ben söylemiştim, ben anlatmıştım, olaylarına girmeyeceğim. Tamam, e, büyük bir düşüş yaşandı. Kripto tarihi çöküş oldu on Ekim'de. on Ekim'den beri dedik ki haftalık grafikte piyasa olumsuz, bir şeyler almıyoruz, almayacağız diye e, üst üste belirttik, paylaşımlar yaptık, açıp bakabilirsiniz. Ben bir şey almadım. Tamam Samet, sen söyledin, almadım, bu seferki düşüşten bizi kurtardın. Ama uzun süredir düşüyor piyasa ve dönmüyor. Yani artık bir yerden bir dönüş yapması, bir şeyler yaşanması lazım. Böyle gitmiyor arkadaşlar, bizim hayatımızı da etkiliyor. Yani devam eden bir hayatımız var. E, hepimizin arkadaşlar ailesi, çevresi var. Bir, hani bir beklenti içerisinde insanlar. E, biz sürekli buradayız. Tamam olacak, şimdi düzelecek, şimdi bitecek. Ne zaman insanlara kripto ile alakalı bir şey anlatsam diyorlar ki ya işte yıllardır aynı şeyleri söylüyorsunuz. Hani ortada hiçbir şey yok. Arkadaşlar bakın şunu kaçırıyoruz biz. Şurayı yakalayamıyoruz. Bu piyasa bu şekilde. Uzun süredir bu şekilde. Yani bu piyasanın işleyişi böyle. Yani işler ne kadar terse gidiyorsa arkadaşlar aynı şekilde e, iyiye gittiği zaman da güzel kazançlar verdiğini söylüyoruz. Bitcoin ilk defa böyle şeyler yapmıyor. Kripto paralar ilk defa böyle şeyler yapmıyor arkadaşlar. Sistem her zaman böyleydi. Sadece biz bilinçsiz bir şekilde bu piyasaya giriş yaptığımız için şu an bu durumları yaşıyoruz. Bu acıları yaşıyoruz. Şimdi Birisi size söyledi, dedi ki Bitcoin diye bir şey var. Ben çok iyi kazanıyorum. Çok iyi gidiyor her şey. Mükemmel, sen de gel. Direkt bodoslama girdik işin içine. Bak girdiniz arkadaşlar. Hepiniz böyle girdiniz. Yani sorun, geriye doğru böyle düşünün. Ben ilk başta Bitcoin'i nerede duydum? Gerçek anlamda nerede öğrendim? Yani ben ta abi lise sonunda dershanede hazırlanırken, üniversite hazırlanırken orada duymuştum. Mesela iki bin on altı iki bin on beş dönemleri, iki bin on yedi dönemleri. Şimdi o dönem duydum. O dönem ben girdiğim zaman piyasaya, o dönemde iki bin on yedide bir girdik abi. Bitcoin yirmi bin dolardan üç bin dolara düşüyor lan dedik. Ne oluyor, nasıl bir şey geldik? Bu neymiş dedik bu sistem. iki bin on yedi düştü abi, düştü düştü. Yıllarca pandemiye kadar düştü. Ben o zamanlar her gün para yatırıyordum. Yine aynı öğrencilik, öğrenci harçlıklarımızı, burslarımızı yatırıyorduk. E ne oldu abi? iki bin yirmide bir döndü piyasa. üç bin dolardan B T C buralara geldi. E şimdi yine düşüyor. Hepiniz kaybediyorsunuz. Herkes zarar ediyor. Ve arkadaşlar bu piyasanın artık bir noktadan sonra dönmesi gerektiğini biliyoruz. Neden biliyoruz? Dedik ya, önceki zamanlarda zaten yapmış. Şimdi neden yapmasın? Yani Bitcoin ve kripto paralar şu an e, bizi şaşırtacak şeyler yapmıyor. Neden? Çünkü geçmişte de bu şekilde olaylar yaşanmış. Doğru mu? Yani bu böyle ilerlemiş. Hep böyle ilerlemiş. B T C düşmüş. Altcoin'ler düşmüş. B T C yükselmiş. Altcoin'ler yine düşmüş. B T C finalde doygunluğa geldi mi altcoin'ler peşinden gelmiş. Bu her zaman böyle oldu. Her zaman bu şekilde ilerledi. Şimdi de aynısı oluyor. E abi herkes malda. Şimdi yazıyorum Telegram'a, anket açıyorum. Herkes diyor ki yüzde yüz coin'deyiz. Nakitte misiniz? Coin'de miyiz? Coin'deyiz diyorlar. E giriyorsun Twitter'a, herkes cüzdan paylaşıyor. Herkes coin'lerde. Herkes almış arkadaşlar. Bu kadar insan bu piyasanın içinde alım yapmış, bekliyor. E şimdi bu piyasa yukarı gitse ne olacak? Herkes para kazanacak. Bütün dünya para kazanacak arkadaşlar. Sadece sen ben yokuz ki. Üçüncü dünya ülkeleri bile var. Adam Malezya'dan, Afrika'dan kripto takip ediyor yani. E şimdi bu adamların hepsi kazanması lazım. E bunların hepsi kazanırsa da kim kaybedecek? Kimi işte artık hani gerçekten klişe cümleler, işte trenden atma operasyonu, işte ölü balık sıçraması, işte satmazsanız zarara değilsiniz, bekleyin bekleyin gibi böyle diyorum ya, güzelleme yapmayacağım. Ortada bir sorun var arkadaşlar. Biz çözüme odaklanmamız lazım. Ne yapacağız arkadaşlar? Bu aşamadan sonra yapabilecek zaten bir şey yok. Her şey dibin dibini görmüş. Yani Axcoin bir dolarlara gelmiş. yüz altmış beş dolarda Axcoin arkadaşlar. bir dolara düşmüş. E ben şimdi bir dolarda en azından coinler düşük. Yani böyle avutuyorum kendimi. Diyorum coinlerin fiyatı düşük en azından. Hani bir de şöyle düşün. Axcoin şimdi bir dolara düşmüş. Doğru mu? yüz altmış beş dolardan. Şimdi Axcoin ya yüz dolarda olsaydı, senin cüzdanın sıfır olsaydı, bir de öyle bak. Hani bir şeyleri sıfırladık, düşüyor ama en azından piyasa hala çok düşük. Hala coinler dip fiyatlarda. Yani böyle bakmamız lazım. Hala alım fırsatımız var. Ya ben şu anda arkadaşlar hani bu artık e, hani herkesin yatırım modeli farklı. Psikolojik e, yönlendirmeler yapmayalım. Ama mesela benim şu anda arkadaşlar kenarda beş milyonum olsun. beş milyonu gene eşek gibi gelir buraya yatırırım arkadaşım. Neden biliyor musun? Çünkü o hala bir Patlama alamadık ki. O büyük yükseliş gelecek, rally gelecek, bir şeyler kazanacağız. Alamadık ki onu. O olmadığı için şu anda insanlar psikolojikman ulan bak dönecek, daha önceden daha düşük fiyat var. Dibin dibi geldi, dibin dibi geldi. Kesin dönüş yapacak. Almam lazım, almam lazım deyip deyip insanlar hala almaya devam ediyor. Girin abi grafiklere, borsalara para girişlerine bakın. U S D T dominans artıyor. Total market cap artıyor. Deli gibi şu an dışarıdan para geliyor arkadaşlar. Herkes burada. Neyse şimdi e, şunu konuşacağız arkadaşlar. Bir de duymuşsunuzdur, M X C borsasıyla alakalı e, paylaşımlar yapıldı. iki milyar dolarlık bir para çıkışı olmuş. İnsanlar M X C'den para çıkartıyorlar. <coughs> Şöyle bir şey oldu. Ee, arkadaşlar bir tane adam işte Beyaz Balina diye bir globalde popüler bir YouTuber, tamam, bu adamın çok takipçisi var. Kripto ile alakalı paylaşımlar yapıyor. Adam M X C'de beş milyon dolar para vuruyor. beş milyon dolar para vuruyor arkadaşlar. Bu parayı da çekmek istiyor. M X C paraya el koyuyor. Görmüşsünüzdür belki haberleri. M X C paraya el koyuyor beş milyon dolara. Diyor ki vermiyoruz bu parayı. Bu adam da işte takipçisi var, kitlesi var. M X C'ye cüzdanını paylaşıyor. Diyor ki beş milyon dolarımı vermediler. İşte siz de paralarınızı buradan çekin vesaire gibi böyle e, karalama kampanyası yapıyor. Tamam mı? Bu paylaşım üzerine de hani adam param vermediler diyor ya, M X C'nin C E O'su da bir tane kadın paylaşım yapıyor. İşte bu arkadaşın hesabını inceledik. Kendisi işte organik işlemler yapmamış, botlar kullanmış. İşte e, arkadaşım botlar aracılığıyla alsatlar yapmış, bu parayı almış. E, borsalarda bu arkadaşı zaten kara listeye almış başka borsalarda. O yüzden bu parayı vermiyoruz, alamaz bizden diye paylaştı. Ondan sonra bu adam da ne yapıyor bu YouTuber? Her yere haber salıyor. M X C'de hesabınız varsa silin, paralarınızı çekin, M X C batıyor, dolandırıcı, beni, bana güvenen çıksın falan gibisinden. Bir anda M X C'den bir sürü para çıkışı olmaya başlıyor. İnsanlar hesaplarını siliyorlar. Bu sefer de M X C'nin C E O'su kadın çıktı, dedi ki tweet attı, özür dileriz işte Beyaz Balina ve ekibinden. Biz tekrar ara, e, incelemeler yaptık. E, arkadaşımızın herhangi bir işte yasa dışı bir şey yaptığını görmedik, tespit edemedik. Hata yapmışız, biz işte sıçtık falan diye adam tweet, kadın tweet attı. Ondan sonra dedi ki Beyaz Balina ve çevresinden özür diliyoruz, kitlesinden, parasını çekebilir. Parayı serbest bıraktık. Adam beş milyon dolar aldı çıktı. Bak kime yedirirsek, kime yedirirsen beş milyon dolar para. Adamın eğer ki öyle bir kitlesi olmasaydı, adamın eğer ki öyle bir arkadaşlar gücü olmasaydı bu parayı alan olacaktı, alamayacaktı. Bunun gibi kaç tane paralara çöküyorlar. Neler yapıyorlar bizim görmediğimiz, duymadığımız arkadaşlar. Adam ne yaptı? Hakkını savundu, böyle bir şey oldu. Ondan sonra bir anda C E O işte e, o kadının C E O'su şeyin M X C'nin C E O'suyla alakalı şey yaptılar.
Karalama kampanyası başlattılar. İşte herkes o kadınla alakalı kötü şeyler yazıyor. Bir tanesi kadının şey videosunu paylaşmış bir tane sayfa. İşte kasetini paylaşmış. Üç tane adamla bir şeyler yapıyor kadın. İşte bu video sana ait, sen böyle bir kadınsın falan diye. Kadının da içinden geçtiler. Ona da bir ton iftiralar şeyler attılar, mahvettiler. Yani ne ya, niye böyle bir şey anlatıyorsun dersiniz arkadaşlar. M X C çökmüyor. Yani çökme durumu yok. Herkes yazmış patladı işte, e, M X C iflas edecek. Öyle bir durum şu an yok. Bu durumdan dolayı o para çıkışları oldu. Herkes şey paylaşıyor. İşte M X C'den iki milyar dolar çıkış var. E, borsa batacak, iflas edecek falan filan diye. Öyle bir şey yok arkadaşlar şu anlık. E, bu hikayede kripto ilgilendirdiği için anlattım. E, bu kısmı dinlemek zorunda değilsiniz. Arkadaşlar dediğim gibi çözümlere odaklanacağız. Sorunlara odaklanmıyoruz. E, Bitcoin'in bu noktalara geleceğini söylemiştik. E, ama dediğim gibi bunu söylemem bir şey ifade etmiyor. Ben şu anlık zarardan kurtardık. Büyük resimde neler olabilecek, neler e, gerçekleşebilir arkadaşlar. Bunları konuşacağız ilerleyen günlerde. Çok vaktinizi almayacağım. E, ben şu anda hala bir şey almadım arkadaşlar. Alım yapacağım zaman belirteceğim. Zarardayız. Evet, dip yakalamaya da çalışmıyoruz. Hani ben almadım ama işte bir anda piyasa buradan yukarı sert bir şekilde dönerse, globalden haber gelirse dipleri de kaçırabiliriz. E, iyice iç, böyle paradoksa girdik, çıkmaza girdik arkadaşlar. Bir şey almıyorum ama ben doğru noktaları yakalayıp alımlar yapacağımı e, belirtebilirim size kesin anlamda. Bunu da size e, Telegram'da arkadaşlar belirteceğim. Açıklama Telegram grubumuz var. Orada paylaşımlar yapıyoruz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.